Aa, annemden gizlice anahtarı saklayacağım. Hadi ayayım evin anahtarını. Ayayım, şöyle saklayayım. Şuraya saklayayım. Aa, anne anahtar nerede?
Aa, anahtar nerede? Nereye koyduk?
Bilmem ki. Anne ayayım.
Bakayım cebimde. Aa, anahtar cebimde yok Umay'cığım.
Evet dur bakayım be.
Düştü mü? Bak bakayım.
Düş, kaybettim.
Aa, ben de dalmışım hiç. Ay Umay, anahtarımız nerede? Eve gidemeyiz yoksa.
Evet kaç. Kapıyı açamıyoruz ya.
Ya nerede? Ağaçların altına bakalım. Düşmüş olabilir mi? Sence nerede?
Bilmem ki anneciğim. Dur ben ayayım.
Arasana bir Umay.
Burada ne? Burada yok.
Orada var mı?
Yok.
Ya şuradaki ağacın altına bakalım. Burada da yokmuş.
Aa, bunlar burada bunun altına bakalım. Burada da yok ya.
Ya Umay, nerede anahtarımız? Eve gidemeyeceğiz. Ne yapacağız?
Anne şu ağacın arkasına bakayım.
Hangi ağacın?
Oh.
Bakayım. Aa, buradaymış. Ağacın altına düşmüş. Ay nasıl düşürdüm ben bunu Umay?
Bilmem ki ya. Ay çok çok üzülecektik biz.
Eve giremeseydik çok üzüldük. Nasıl düşmüş acaba?
Sonra bayılacaktık.
Ay üzüntüden bayılacaktık neredeyse.
Hadi. Anneciğim ben sana şaka yaptım. Öncen koydum.
Sen mi koydun?
Evet. Ya sen de.
Ay ben de ben de ben de çok korkmuştum biliyor musun? Eve giremeyecektik, giremeyeceğiz diye çok korkmuştuk. Korkudan bayılacaktım Umay'cığım.
Ben de bayılacaktım.
Nasıl bayılacaktı?
Böyle. Böyle.
<laughs> Öyle bir daha bayılsana, çok komik bayıldın. Ay ben de bayılıyordum neredeyse. Anahtarımızı sağlam yere koyalım da bir daha düşmesin. Sen de bir daha bana böyle şakalar yapma.
Anneciğim şimdi sıra.